Sonsöz T V'den herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, öyle bir cuma gününe uyandık ki yani fırtına mı, kasırga mı, daha farklı doğa olaylarıyla da eşleştireceğim ama e, hafızamızda başka şeyleri tazeleyecek. O yüzden örneklemek istemiyorum. Fakat ekonomik anlamda e, ciddi bir kasırgaya uyandık. Yani herhalde Cumhuriyet tarihi boyunca böyle vergilerin bir gecede bu kadar fahiş bir şekilde artırılmışlığına tanık olan bilmiyorum kaç kişi var. Yani Murat Bey gerçi e, ekonomi tarihine oldukça hakim, varsa bunu da örnekleyecektir. Bu vergiler hepsine zam geldi. Hepsi arttırıldı. Yani dolaylı olarak kasaya gittiğiniz sırada yaptığınız alışverişlerden aldığınız ürüne göre yüzde iki ila yüzde on arasında ekstra fazla vereceksiniz. Bu bizi nasıl etkileyecek? Nereye gidiyoruz bu yaz ortasında? Neyle karşılaşacağız? Onu konuşacağız. Değerli ekonomist ve Son Söz Gazetesi yazarı Murat Sururi Özbülbül karşımızda. Merhabalar Murat Bey.
Merhabalar sevgili Özgür. Buna tufan denir.
Evet, yani e, hatta hortumun içerisinde böyle tufan, yani bütün doğal olayların birleştiği enteresan bir güne uyandık.
Başka şeyi yok. E, Tarzan zor durumda. E, ekonomi çok kötü. Enflasyon koptu gidiyor, dış ticaret açığı koptu gidiyor, bütçe açığı koptu gidiyor. E, tedbir, ekonomiyi yönetenler ne imama yaranabiliyor ne hahama ne papaza. Dolayısıyla yapacak bir şey yok. İşlerin kontrolden çıktığı dönemlerde bunlar böyle olur. İki, e, Recep Bey ve arkadaşları toplumun balık hafızalı olmasına güveniyor. Yani biz ne yapacaksak bu kısa dönemde yapalım. dokuz ay sonra yerel seçimler var. Bu acı dokuz ay içinde azalır. Yılbaşında da işte biz biraz e, bunları mutlu edecek işler yaparız. Unutulur gider diye hesap ediyorlar. Bu hesap tutar tutmaz, ne kadar doğrudur ne kadar doğru değildir bilmiyorum. Ama bunların olacağını ben hem yazılarımda hem çeşitli YouTube yaptığımız yorumlarda seninle de konuşmuştuk. E, dile getiriyorum. Bütçe açığı var. Bütçe açığını kapatmak lazım. Bütçe açığı niye var? Kardeşim milyonlardan alıyorsun, milyonerlere veriyorsun. Kur korumalı mevduatta bakın şu yedi liralık zam, altı yedi liralık zam yüz otuz milyar dolarda bir trilyona yakın bütçeye yük getirdi. Her ne kadar şimdi onu e, Merkez Bankası'nın üzerine almaya niyet etseler bile bir şey fark etmez. Ha Ali, ha Veli, o cepten alıp o cebe veriyorsun. E, bu bir trilyon lira nereden çıkacak? İşte senin cikletinden, öbürünün tuvalet kağıdından, kullandığın benzinden, aldığın cep telefonundan vergi olarak senden alacak. Kur korumalı mevduat sahiplerine dağıtacak. O kadar mı? O kadar değil tabii. E dokuz milyon Suriyeli'ye bakıyorsun. Neyle bakacaksın bunu? Senden benden alıp adamları harcayacak. Adam e, neredeyse Suriye'nin tamamı gelmiş Türkiye'de ameliyat olmuş. Tıbbi hizmet almış. Yani inanılır bir rakam değil. Yani üç milyon şey var diyorlar, göçmen var diyorlar. üç buçuk dört milyon ameliyat yaptık diyorlar. Yani Suriyeliler geliyorlar, ameliyat olup gidiyorlar herhalde. Yani E, beleş nasılsa. E, Özgür ödüyor, Murat ödüyor. Sadece bu mu? Değil tabii. Başka operasyonlar var. İçeride bu yap işlet devret projelerine giden paralar var. Bak Osman Gazi Köprüsü'nden geçmek neredeyse bin lira. Değil mi? bin lira. E ne alıyorsun? yüz seksen lira alıyorsun.
Tam Deli Dumrul hikayesi, yani geçmeye de gerek yok.
Tabii.
Benim arabam yok, hiç geçmedim ama düzenli olarak oradan payıma düşeni veriyorum.
E, fark etmiyor. Sen düzenli olarak böyle vız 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 ödüyorsun. E, o geçenden yüz seksen iki yüz lira alıyorlar. Üstünü devlet ödüyor. Bunun gibi işte diğer yap işlet devret e, projeleri, e, tüneller, yollar, köprüler, demir yolları vesaire vesaire gidiyor. Şehir hastaneleri. E buraya para lazım. Kim ödeyecek? E Özgür ödeyecek. E Özgür köprüden geçmedi önemli değil. Geçseydi. Tamam mı? Dolayısıyla e, buna para lazım. Bu zamlar da yetmeyecek. Şimdi bu zamların enflasyonu körükleyeceği ayrı bir konu.
Tabii daha piyasaya yansımadı bu vergi zamları.
Ama tabii <clears throat> çünkü dolaylı vergi zamları. Şimdi e, kurumlar vergisiyle ilgili bir takım zamlar yaptılar ama dolaylı vergilerle ilgili e, yapılan bu zamlar enflasyonu yükseltecektir. Ya işler iyice kontrolden çıkmış gibi görünüyor. E, Mehmet Şimşek'in de işleri kontrol altına alacak yapısal reformlar yapacak bir siyasi gücü yok. Yani Recep Bey'in Mehmet Bey'e ne kadar tahammül edeceğini de açıkçası merak ediyorum. Netice itibariyle rayından çıkan bir ekonomiyi yoluna sokmak kolay değil. Bak Arjantin, bak Venezuela. Üstelik mesela bir Venezuela'ya baktığınız zaman Venezuela'nın para eden fokur fokur fışkıran petrolü var. Arjantin'in bir sürü geliri var. Üstelik onların başında böyle bizde olduğu gibi milyonlarca mülteciye bakmak gibi bir dert yok. Yani Türkiye'nin sorunları çok ama çok büyük. E tabii bunun bir siyasi bedeli olacaktır ama bunun siyasi bedeli eğer toplumun hafızası aldatılamazsa önümüzdeki yerel seçimlerde görülür. Öbür seçime, yani yeni Cumhurbaşkanlığı seçimine de beş yıl var. beş yılda kim öle kim kalır. Meşhur bunun bir fıkrası vardır. Onu anlatayım da öyle kapatayım. Günün birinde padişahın birinin çok sevdiği bir atı varmış. Tutturmuş padişah, atımı ben çok seviyorum, atıma konuşma öğretin. Ya öğrenir mi diyenin kellesini vuruyor. Memleketin bütün alimlerini toplamışlar. Alim geliyor, öğretir misin diyor. Ya nasıl öğreteyim padişahım? Bu diyor yaramaz, vurun kellesini diyor. En son e, Bekri Mustafa'ya gelmiş iş. Öğretir misin demiş. Öğretirim demiş. Ciddi misin demiş. Bak kelleni alırım. Öğretiyorum padişahım, ne olacak demiş. Ama demiş isteklerim var, bu iş öyle kolay değil demiş. Ne istiyorsun demiş. Ya demiş bir demiş bana sarayda şöyle mükellef bir oda vereceksin. İşte cariyeler yediğim önümde yemediğim arkamda olacak. İki demiş cebime işte on kese altın koyacaksın. E tamam demiş. Üç demiş bir de demiş bu iş kolay değil. İşte bir beş yıl ister demiş. Beş yılda öğretebilir misin demiş. Kesin öğretirim. Öğretemezsem kellem sizin demiş. İyi peki demiş. Bütün isteklerini kabul ettim demiş. Bekri Mustafa çıkıyor şeye e, odadan. Dışarıdaki alimler, o kardeşim demiş deli misin sen, at konuşma öğrenir mi bilmiyor musun? Ya demiş biliyorum demiş. Ama beş yıla kim öle kim kalır. Belki ben ölürüm, belki padişah ölür. Hiç yoksa at ölür demiş. E, dolayısıyla insanların uzun vade e, ve hesabını verecekleri bu tip şeylerde yani sonrasını sonra düşünürüz demeleri normal. Ama sade vatandaşın sonrasını sonra düşünürüz deme lüksü yok. Çünkü işte tuvalet kağıdını yarın alacak, sabununu öbür gün alacak, gıdasını bugün alacak. Daha bu yeni zamlı asgari ücret filan milletin cebine girmeden eriyip gidiverdi, buharlaştı. Bu artarak devam edecek maalesef Özgür.
Evet, az önceki anlatmış olduğunuz o e, fıkradan yola çıkarak o zaman ben de şöyle bir e, eşleştirme yapayım ve o şekilde kapatalım programı. Hani e, o hikayede şu durumda hani memur ve emekliye geçen gün böyle zam gibi bir şey yapıldı. Artık hissedilmeyecek bir şekildeydi zaten. O gün de hissedilmeyecek bir şeydi. Bugün tamamen eksiye düşecek şekilde geçti o mevzu. Sanırım e, o hikayedeki at biz oluyoruz. Yani siyasilerin nasılsa bu emekli vatandaşların yaşı standartlarının belli bir seviyesine yaklaştı. Ülke ortalamasına yaklaştı.
Beş yıl sonra bunlar yaşamaz diyor olabilirler.
Evet.
Bak, bu aklıma gelmemişti.
Kim öle kim kala kısmındaki mevzu gariban vatandaş ya da emekli, memur emeklisi, işçi emeklisi ve işçi. Umarım öyle olmaz diyelim. Herkes bir ekonomik refaha kavuşur. Bakalım yani şu durumda biz yaz ortasında fırtınalı bir güne uyandık. İlerleyen günlerde neyi göreceğiz? Ee, ona göre biz yine burada olacağız. Ee, o ekonomi gündemini böyle şok bir olaylar olduğu sırada tabii ki anında değerlendireceğiz. Teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Ee, bir sonraki programda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.